Sayın seyirciler, AKP akil adam arayışına girerken BDP de destek arayışına başladı. BDP önce meclisteki partilere gidecek, ardındansa rotayı Amerika'ya çevirecek. BDP heyeti Öcalan'ın selam gönderdiği Fethullah Gülen'le görüşerek ondan destek isteyecek. Partisinin grubunda konuşan BDP eş başkanı Selahattin Demirtaş da açılım sürecinin meclis çatısı altında yasallık kazanması gerektiğini savundu.
Bir ülkenin hükümeti
BDP Öcalan'ın mektuplarına destek için tura çıkıyor. BDP Grup Başkan Vekili İdris Baluken, meclisteki siyasi partilerden randevu isteyeceklerini ve önümüzdeki haftalarda görüşme yapacaklarını duyurdu.
Birkaç haftalık süre içerisinde hem hükümetle hem siyasi partilerle bu yönlü bazı görüşmeler yapacağız. Bu çalışmaları nasıl ortaklaştırabiliriz? Bu çalışmaları nasıl meclisin inisiyatif alacağı bir şekilde dönüştürebiliriz diye yoğun bir çaba ve gayret içerisinde olacağız.
Bu süreçte BDP'nin bir ziyareti daha olacak. BDP heyeti Abdullah Öcalan'ın da selam gönderdiği Fethullah Gülen'i ziyarete hazırlanıyor.
biz BDP olarak bu isimler belirlenirken elbette ki görüşlerimizi ifade edeceğiz.
Amerika'ya gidecek olan heyet Gülen'den sürece destek olmasını isteyecek. Gülen, AKP'nin Öcalan'la görüştüğünü açıklaması üzerine milli onur ayaklar altına alınmadan el de öpülür ayak da diyerek desteğini ortaya koymuştu. BDP grubunda konuşan BDP eş başkanı Selahattin Demirtaş da açılım sürecinin meclis çatısı altında yasallık kazanması gerektiğini savundu. MİT müsteşarının başına gelenleri biliyoruz ifadesini kullandı.
Bugün tartışılan isimler belki kamuoyunun çok bildiği, tanıdığı isimler olabilir ama bu mesele kamuoyunun tanıdığı, bildiği isimlerin ötesinde gerçekten de toplumun, sokağın nabzını tutabilecek, oradan gelmiş insanların da sadece vitrin hesabı yapılmadan bu komisyonda yer almasını da gerektirir.